Sanki yekpare yapacak demiri alıp da mı yapıyor? Yok.
Tamam.
Tamam.
He. Metre. Ama bu oraya.
Sıcaklığın olduğunu nasıl anlıyoruz?
Ha?
Sıcaklığın olduğunu nasıl anlıyoruz?
Sadece tecrübeyle, başka hiçbir şey değil. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla, gözle görebildiğim kadarıyla şu anki malzemenin ısınmış derecesi bin üç yüz derece civarında şu anda. Yalnız malzemeyi bin dört yüz elli derece civarına çıkarmamız gerekiyor. Çıkan beyaz kıvılcımlar malzemenin bin dört yüz derece civarına geldiğini gösterir. Kıvılcımlar yoğunlaştıkça demirin ısısı bin dört yüz bin dört yüz elli derece civarına geldiğini gösterir. Ateşe baktığımızda beyaz kıvılcımları daha net görebiliriz.
Yine malzememiz bin dört yüz elli derece civarına geldi. Malzememizin kalan kalan kısmını yeniden e, dövüp incelteceğiz.
Bu sonradan vurduğunuz çekiçler ne işe yarıyor?
Malzemeyi düzeltmek için, eğri, eğri olan malzemeyi düzeltmek için şimdi ilk önce on yedi kattan yapmış olduğumuz iki farklı çeliği, bir testere çeliği ve diğeri bin seksen kalite dediğimiz e, çelikleri bir araya getirerek önce dövüp bir lama ettik.
E, Orada Hı.
Daha sonra bunu dörde katladık. on yedi katı. E, yaptığımız katlama sonucu e, altmış sekiz kat sanırım. altmış sekiz kata şu anda malzememiz ulaştı. Daha sonra bu altmış sekiz katlık e, malzemeyi tekrardan eşit bir şekilde bölüp e, en az bir katlama daha yapıp e, beş yüz, altı yüz, gerekirse yedi yüz ve sekiz yüzlü katlara getirip e, daha sonra e, bundan çıkacak bir malzemeyle yapılan e, aletler asitlenip e, kendi o katların e, orijinal desenleri meydana çıkacaktır.
Teşekkürler ustam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.